Kimsin? Ne istiyorsun?
Cemile! Sen benim aşkımsın. Düşmanımın kızısın.
Buraya nasıl geldin? Kardeşlerim seni görmesinler.
Aşkın kanatlarıyla uçarak geldim. Kardeşlerinden korkmuyorum.
Seni görürlerse öldürürler.
Bir siyah manto gibi vücudumu saran şu gece beni onların gözlerinden gizler. Fakat sen istiyorsan varsın beni öldürsünler. Senin aşkından mahrum bir hayatı neyleyim? Düşmanlarımın eliyle gelecek bir ölümü tercih ederim. Ah.
Hayır. Ölümden uzak kal. Seni tam 13 yıl hasretle bekledim. Ama bu ev benim yuvam. Onlar da kardeşlerim. Ah, niçin birbirimize düşmanız? Bu kin, bu nefret neden?
Cemile, bu kalleş dünyada gücü yeten yetene hep büyük balık küçük balığı yutuyor. Yemin ederim ki bu düşmanlığı ben çıkarmadım.
Ben de daima kalplerimize huzur ve sükûn dolsun istedim.
Ey!
Konuşsana ulan, okusana.
Parasızım, pulsuzum, avareyim. Ama aşkım deniz gibi hudutsuz, sadakatim geceler kadar derindir. Kaderimi ayaklarının altına seriyorum bu gece. Ey benim sevgilim, düşmanımın kızı! Bana güzellikte senden üstün, senden yüce birini gösterebilir misin? İşte bunun için sana aşığım. Sen bir tanesin, benimsin. Allah her iki ailenin de belasını versin. Ne sen bana, ne de ben sana düşman olamayız. Belki aşkımızın yolu karanlık ve biz yalnızız. Ama ne fark eder sevgilim? Kerem olur seni kanatlarımda taşırım. Ferhat olur dağları delerim.
Sus, yeter artık. Korkuyorum, bizi düşmanlarımız görmesin.
Beni kovma, bana yeter artık deme.
Yarınlar bizim.
Aşkından ölüyorum. Yanıp tutuşuyorum. Serinlemek istiyorum sevgilim. Bizi ancak ölüm ayırır. Ey ölüm, senden korkmuyorum.
Allah kahretsin seni! Ulan bir çuval inciri berbat ettin be!
Ne yaptım ya?
Ya bak, halimi görmüyor musun? Ben ıslanmışım, ağzımı kapamışım, sen hala bülbül gibi ötüyorsun. Hadi yürü! Pazarda lahmacun satmaya benzemez bu. Hadi yürü, defol! <laughs> Allah cezanı versin seni.